Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Sizler olduğunuz sürece bu ülkede milli iradeyi, demokrasiyi kimse yok edemeyecek. Bu, değerli kardeşlerim, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bir operasyonu değildir. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin içerisindeki paralel yapının bir darbe teşebbüsüdür. Şu anda değerli kardeşlerim, şu anda jandarma komutanımız bizimle beraberdir. Şu anda yanımdadır. Tugay komutanımız bizimle beraberdir.
Bismillah, Allahu Ekber. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber. Ya Allah, Bismillah,
Bir dakika. Asker bizim askerimizdir. Türk Silahlı Kuvvetleri bizim kuvvetimizdir. Bu ordu bizim ordumuzdur. Bu ordu peygamberin ordusudur. Değerli kardeşlerim, biz ordunun içerisinde ihanet şebekesinin olduğunu biliyorduk. Bunlar bu ülkeye ihanet ettiler.
Biz buradayız, burada.
Biz burada. Değerli kardeşlerim, sizler burada olduğunuz sürece, bu millet orduya, bu millet demokrasiye sahip çıktığı sürece, bu ihanet şebekeleri hiçbir zaman amaçlarına ulaşamayacaklardır. Bizim, değerli kardeşlerim, Değerli kardeşlerim, değerli kardeşlerim, değerli kardeşlerim, sizin ve benim vücudum çiğnenmedikçe hiç kimse Ağrı'da ve Türkiye'de milli iradeye, demokrasiye, değerli kardeşlerim, değerli kardeşlerim, değerli kardeşlerim, değerli kardeşlerim, değerli kardeşlerim, değerli kardeşlerim, bunlar bizim geleceğimize, ülkemizin geleceğine kastettiler bu akşam. Bunlar istediler ki bunları kullananlar, bunları kullananlar bu gece istediler ki Türkiye Suriye olsun, Irak olsun. Ama sizler buna izin vermediniz bu akşam. Değerli kardeşlerim, değerli kardeşlerim, bu millet dualı bir millettir. Kimse bu milletin sırtını yerine getiremeyecektir.
Allah'ın izniyle.
Allah'ın izniyle.
Bayıldı, yardım edin. Bayrak var, bayrak.
Allah'ın izniyle.
Tayyip Erdoğan, Recep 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 Tayyip Erdoğan.
Değerli kardeşlerim.
Biraz sus, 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 sus.
Değerli kardeşlerim, Allah'ın izniyle, Allah'ın izniyle Sabaha doğru hepsi kodese tıkılacaktır Allah'ın izniyle.
Çaldılar. Çaldılar. Hareket edelim. Ankara gidelim, Ankara.
Değerli kardeşlerim.
Sayın Valim, Ankara yürüyüşü yapalım, Ankara gidelim.
Bu gece yatmak yok.
Nöbet tutacağız. Nöbet. Ankara gidelim, Ankara.
Tekrar söylüyorum. Tugay komutanımız bizimle beraberdir.
Dinle, dinle.
Ordu bizim ordumuzdur. Ordu peygamberin ordusudur. Hainlerin başı Allah'ın izniyle sabaha vurulacaktır Allah'ın izniyle.
Merak etmeyin. Taşkınlık yapmıyoruz. Yok, bu gece ayaktayız. Bu gece ayaktayız.
Sabaha kadar buradayız Sayın Valim. Yanında ayaktayız.
Milletin iradesinin yenmeyeceği hiçbir güç ve kuvvet yoktur. Bu darbe teşebbüsü, bu darbe teşebbüsü,
Halkın valisi, halkın valisi, halkın valisi, halkın valisi, halkın valisi, halkın valisi.
Bu darbe teşebbüsü, bu darbe teşebbüsü, bu darbe teşebbüsü tüm halkımıza, hepimize, size, çocuklarımıza, geleceğimize taşeron örgüt tarafından yapılmış bir darbe teşebbüsüdür.
Bunların sonudur, sonu. Bunların sonudur, sonu.
Şu anda Türkiye'nin her tarafında insanlarımız, halkımız sokağa dökülmüştür. Allah'ın izniyle bu iş bitmiştir. Ama sabaha kadar ayaktayız. Sabaha kadar ayaktayız. Sabaha bayramımızı beraber kutlayacağız.
Gurur duyuyor. Ağrı seninle gurur duyuyor. Ağrı seninle gurur duyuyor.